Turex Turizm Geniş Açı programını sunar.
Efendim Kanal 3 ekranlarından herkese iyi akşamlar diliyorum. Yasin Köksal ben. Kafanızdaki sorulara cevap bulduğunuz program Geniş Açı'ya hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, çok değerli konuklarım var. Bu akşam ülke gündemini konuşacağız. Oslo görüşmelerini konuşacağız. İmralı'yı konuşacağız. Büyükşehir yasa tasarısını, hemen akabinde de yarı başkanlık veya başkanlık sistemini konuşacağız. Muhakkak konularımıza sorularınız olacaktır. Bu manada bize nasıl ulaşabilirsiniz? Hemen iletişim bilgilerini aktarayım isterseniz sizlere. Telefonunuzun mesaj bölümüne girip Kanal 3 yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra soru ve düşüncelerinizi yazıp 3834'e gönderiyorsunuz. Aynı zamanda yasin.koksal@kanal3.com.tr adresinden bize mail atabilir. Ben bunların hiçbiriyle uğraşmak istemiyorum. Sadece telefonla size soru yazdırmak istiyorum diyorsanız şu an telefonları başlarında arkadaşlarım sizlerden gelecek olan telefonları bekliyor efendim. 272 alan koduyla birlikte 246 36 00'dan bize ulaşabilirsiniz. Geniş Açı başlıyor.
Efendim ülkeyi konuşacağız. Ülkenin gündeminde öne çıkmış başlıkları kimlerle konuşacağız? Hemen misafirlerimi tanıştırayım isterseniz sizlere. Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Sayın Kemalettin Yılmaz bizlerle birlikte bu akşam. Sayın Yılmaz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler. Cumhuriyet Halk Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Sayın Ahmet Toptaş da bu akşam bizlerle birlikte Geniş Açı'nın konuğu. Sayın Toptaş siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Muhakkak merak ediyorsunuzdur çünkü televizyonlarda, Afyonkarahisar televizyonlarında neredeyse bir ilk 3 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisi bulunan, grubu bulunan partilerin milletvekillerini aynı ekranda toplamak, aynı ekranda misafir etmek maalesef şu günümüzde biraz zordu. Ama Sayın Halil Ürün bizi kırmadı ve kendisi de programımıza katıldı. Sayın Halil Ürün siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, biraz sonra arkadaşlarım iletişim bilgilerini muhakkak ekranın alt kısmından akıtacaklar. Bize ulaşabilmeniz, bol bol soru gönderebilmeniz, daha doğrusu aklınızda neler varsa sorabilmeniz için lütfen bize yazın veya lütfen bize mesaj atın. Öncelikli olarak Sayın Yılmaz'dan başlayalım. Sayın Yılmaz, malum Türkiye bir süreçten geçiyor. Oslo görüşmeleri, hemen akabinde İmralı görüşmeleri. Siz bu konuda biz İmralı'ya değil Silivri'ye gideriz demiştiniz. Buyurun efendim.
Evet, Oslo görüşmelerine gelesiye kadar bu işin bir de geçmişi var. Sayın Başbakan'ın ifade ettiği gibi ben Büyük Ortadoğu Projesi'nin eş başkanıyım edalarıyla ortalıkta gezerken Büyük Ortadoğu Projesi'nin siyasi taşeronluğuna üstlenmiş olan Sayın Başbakan bölgede gerek Amerika'nın gerekse Avrupa Birliği'nin çıkarlarını temin etmek amacıyla Türkiye'de de ciddi bir kendince çalışmalar başlattı. Ve birinci kaza Habur'da oldu. Bununla da kalmadı. Bu sefer işte Kardeşlik Projesi adı altında farklı gelişmeler sürdürdü. Sayın Başbakan'ın ifadesi teröristle, dağdaki teröristle mücadele, siyasi uzantılarla müzakere noktasındaydı. Ama daha önceden de Türkiye'deki problemlerin tarifinde, teşhisinde yanlış yoldan başlamıştı. Türkiye'de terör belası, Türkiye'de PKK bölücü terör belasının varlığından ziyade sorunları Türkiye'de bir Kürt sorunu var diye başladı. Bir kere gömleğin düğmesini yanlış yerden iliklemeye başlarsanız sonucu da yanlış olarak bitirirsiniz. Yanlış bir teşhisti. Dolayısıyla başlamış olduğu açılım projesi de maalesef çok ciddi problemlere ülkemizi düçar etti. Ve kendilerinin tabiriyle bir Habur rezaleti yaşandı bizim tabirimizle. Habur rezaleti diyoruz. Onlara göre bir Habur açılımıydı. Ve bunun akabinde de farklı görüşmeler devam ede geldi. Ki PKK'nın uzantılarıyla görüşüldüğünü Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli ifade ettiğinde PKK ile terör örgütüyle görüşmelerin yapılmadığını, yapılamayacağını, hatta görüşenin de görüştü diyenin de işte şerefsizlik noktasındaki ifadeleri hepimizin hafızalarında. Ama gelinen noktada öyle bir şey oldu ki bu Oslo görüşmelerindeki konuşmalar dinlemeye takılıyor ve bunlar medyaya sızdıktan sonra da bu görüşmeleri inkar edemez hale geldiler. Oslo'da neler görüşüldü? Aslında da geçmişten beri görüşmelerin devam ettiği, Oslo'da bunların bir karara bağlandığını görüyoruz. Ve Oslo görüşmeleriyle Sayın Başbakan'ın talimatıyla MİT mensuplarının işte bir takım görüşmeler yaptığı ve terör örgütünün temsilcileriyle Sayın Başbakan'ın selamını götürmek suretiyle bir takım pazarlıkların son haline geldiğini görüyoruz. Ki bu Oslo görüşmeleriyle kabul edilen, mutabakata varılan maddelerin teker teker hayata geçirildiğini zamanımız içerisinde bugün söyleyebiliyoruz ve görebiliyoruz. Ki bunlardan bir tanesi yerel yönetimlerin güçlendirilmesi noktasındaki verilmiş olan sözdür. Diğeri APO'nun tecrit şartlarının iyileştirilmesi konusunda verilmiş olan sözdür. Diğer taraftan federatif yapıya geçiş noktasında bir takım çalışmalarda Oslo görüşmelerinde PKK'da resmen pazarlıklar yapılıyor ve genel af noktasındaki çalışmalarda bunların işareti. Tabii bu Sayın Başbakan'ın iddialı çıkışı maalesef gelinen noktada bugün şartlarında o şerefsizlik ifadesinin kimlere yapıştığını tüm kamuoyu biliyor. Ben bunu buradan ifade etmek istemiyorum.
Evet.
Tabii bu bir sürecin devamıydı. Bize göre ihanet noktası, ihanet açılımı ama AKP'nin üst düzey yöneticilerine göre de bir kardeşlik açılımı adı altında yürütülen bu proje maalesef Türkiye'yi bölünmeye, parçalanmaya ve terör örgütünün her gün bir mesafe, her gün bir mevzi kazanmasının önünü açmıştır.
Evet.
Ki geldiğimiz noktadaki söylemleri, dünkü söylemleri veya daha önceki söylemleriyle bugünkü söylemleri çok farklıdır. Artık ikinci başbakandan ikinci bir devlet yapılanmasına, KCK organizasyonu ikinci bir Sayın Başbakan'ın ifadesiyle ki kendi ifadesidir, ikinci bir paralel devlet organizasyonudur, organizesidir. Ki bunu bile Sayın Başbakan yıllarca ki 3 yıl kadar görmezden geldi, bilmezden geldi. Sayın Başbakan'a anlatılamadı bu hadise.
Evet.
Ve en sonunda görüldü ve müdahale etmek zorunda kaldı. Tabii bundan sonraki gelinen nokta zaten hepimizin malumu. Tüm kamuoyunu gözleri önünde cereyan ediyor. Terör örgütüyle mücadele Siyasi temsilciler uzantıyla müzakere diyen başbakanımız bugün İmralı'dakini herhalde siyasi temsilci olarak görüyor ki İmralı'daki o terörist başıyla mücadele noktasında değil de müzakere noktasına gelmiş vaziyettedir. Gerçekten esefle karşılıyorum. Gerçekten Yüce Türk milleti adına bu görüşmeleri şiddetle kınıyorum.
Sayın Yılmaz, isterseniz giriş konuşmasını bu kadar kısa tutalım. Sayın Toptaş'la devam edelim.
Teşekkür ederim.
Sayın Toptaş, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir kredi daha ya da biraz daha kredi daha veriyorum demişti. Her ne kadar Sayın Başbakan sen kimsin, nasıl bir kredi versen gibi bir cevap vermiş olsa da sizin açınızdan nasıl, sizin pencerenizden, Cumhuriyet Halk Partisi penceresinden nasıl efendim bu durum?
Öncelikle bizi izleyen değerli hemşehrilerimize ve izleyicilerimize iyi akşamlar diyorum, selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Şimdi Türkiye'de 1984'ten beri aslında çok ciddi kan kaybına uğradık. Binlerce şehit verdik bu mücadelede. Bu terör sorunu gerçekten Türkiye'nin en yakıcı sorunlarından birisi.
Evet.
Hatta en yakıcı sorunu. Milyarlarca lira para harcadık biz bu terör sorununu çözmek için. Ama ne yazık ki terörle mücadele sadece silahlı mücadeleyle olmadığını dünya pratiği gösterdi bize. Anadolu kan kaybediyor sürekli. Hem ekonomik olarak kan kaybediyor, hem insanlarımızı kaybediyoruz, gencecik çocuklarımızı kaybediyoruz. Ülke bir istikrara kavuşamıyor. İstikrara kavuşamamasının altında yatan Türkiye'yi bugüne kadar daha önce Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndan önce işgal eden ülkelerin, onlara servi dayatmak isteyen ülkelerin bölememiş olmalarından kaynaklanan bir hesapları var Türkiye üzerinde. Türkiye dünyanın en stratejik noktalarından birinde duruyor. Bir enerji bölgesinin merkezi Türkiye. Dolayısıyla herkesin gözünün olduğu, herkesin bir yerlerden bir şeyler kapmak istediği bir bölgenin en can alıcı yerinde. Dolayısıyla Türkiye'de bir istikrar olursa, Türkiye güçlü bir devlet haline gelirse, Türkiye'de istikrar ve huzur sağlanırsa, enerji kaynaklarından el koymak isteyenler, enerji kaynaklarına kendileri açısından en uygun biçimde enerji elde etmeye çalışan ülkeler bundan rahatsız olacaklar elbette. Dolayısıyla Türkiye'de bir huzurlu, Türkiye'nin güçlü, kendi içinde barışı sağlamış bir devlet olmasını istemezler. Bunun tarih boyunca da birçok örneğini yaşadık.
Gördük. Dolayısıyla Türkiye'de istikrar ancak Türklere yarar ve ancak Türkler ister Türkiye'de istikrarı. Dolayısıyla biz başkalarının hesaplarıyla, başkalarının projeleriyle bu ülkede ne barışı kurabiliriz, ne istikrarı sağlayabiliriz. Kendi içimizde biz bunu sağlamak zorundayız. Ben Güneydoğu'daki insanlarla, Doğu'daki insanlarla, Batı'daki insanlar arasında bu ülkenin birliği bütünlüğü konusunda aslında bir sorunu olmadığını düşünüyorum. Yani sorunlarının aslında ortak olduğunu düşünüyorum. Yani batıya da gidin, doğuya da gidin, güneydoğuya da gidin, insanların sorunları ortak. İşsizlik hem batının hem doğunun sorunu, hem güneyin sorunu, hem kuzeyin sorunu.
Evet.
Sefalet, açlık, yoksulluk, batının, doğunun, güneydoğunun sorunu. Adaletsizlik, hukuksuzluk, batının, doğunun her tarafın sorunu. Yani biz bu sorunları ortak aşabiliriz. Yani bütün ülke için bir bütünlük içinde düşünerek aşabiliriz. Yani ben şahsen Türkiye'de bu sorunu ekonomik ve demokratik bir sorun olarak görüyorum. Eğer biz kendi kalkınmamızı tamamlasak, ülkede demokrasiyi her tarafta işler hale getirsek, sanıyorum bunların kullanabileceği malzemelerin tamamını ellerinden almış oluruz. Dolayısıyla teröre prim veren, herhangi teröre destek sağlayan bütün ocakları da kapatmış oluruz diye düşünüyorum.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'nin birinci sorunu terörle mücadelede bu soruna bakış açısını saptamak, bunun demokratik ve ekonomik bir sorun olduğunu, feodalizmin tasfiyesi halinde o bölgede gerçekten demokrasinin ve ekonominin geliştirilebileceğini, bu bölgede de geliştirilebileceğini, biz 300 milyar dolar, 400 milyar lira para harcadığımız söyleniyor bu mücadele içinde. Eğer bu parayı biz ülkenin kalkınmasına harcamış olsaydık, işsizlik sorunumuzu çözmüş olsaydık, yoksulluk sorunumuzu çözmüş olsaydık, gerçekten bu sorun bu kadar yakıcı hale gelmezdi. İnsanlar dağa çıkıyorsa yoksulluktan çıkıyor. İnsanlar kolay kandırılıyorsa yoksulluktan dolayı kandırılıyor. Yani karnı tok insan, İstanbul'da oturan, hali vakti yerinde olan bir Güneydoğulu vatandaşın çocuğu niye dağa çıkmıyor? Çünkü hali vakti yerinde, ihtiyacı yok. Dağa çıkan kim? Yoksul, aç, sefil, bu dünyadan umudunu kesmiş insan.
Sayın Toptaş, ama birçok üniversite mezunu da orada.
Çok kolay kandırılıyor. Artık bir süreç başladıktan sonra o sürece ideoloji kılıfı takarsınız, ona inandırarak onları da sürüklersiniz arkasından. Önemli olan o sürecin temel kaynaklarını yok etmek, ortadan kaldırmak. Dolayısıyla yani biz bu sürecin Türkiye'yi sürekli rahatsız edeceğini, Türkiye'de istikrarın olmamasının, Türkiye'nin kalkınmasına, gelişmesine engel olduğunu, Türkiye'de huzurun ve refahın sağlanmasına engel olduğunu, çok ciddi bir sorun olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Bu sorunun da mutlaka çözülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani bu sorunu biz terör adı altında ve terörle mücadele altında çözemedik bugüne kadar. Bunu terörle mücadele adı altında silahla çözememişsek, çözme yöntemlerini de birlikte bulmak zorundayız. Bizim Sayın Başbakan'a uzattığımız el ve Sayın Genel Başkan'ın kredi açtım dediği olay şudur. Bir kere, biraz önce Sayın Yılmaz anlattı. Bir süreç yaşanıyor. Oslo süreci, ondan daha önce yaşanan süreçler var bu ülkede.
Hı hı.
Bu süreçler kabul edilmedi. Yani biz görüşmüyoruz denildi. Teröristle görüşmeyiz denildi. Yani kapalı kapılar arkasında birçok şey döndürülüyor ama ne halkın haberi var bundan ne parlamentonun haberi var. Yani parlamentonun haberinin olmadığı bir şeye siz kimi sürece dahil edebilirsiniz? Nasıl çözüm üretebilirsiniz? Biz diyoruz ki Sayın Başbakan, bir süreç başlatmak istiyorsan bu sorunu çözmek için bu sorunun çözüm yeri parlamentodur.
Evet.
Bir kere bu sorunun çözüm yerini parlamentoya getireceksin, tartışacağız. İki, parlamentoya yaptığın işlerle ilgili bilgi vereceksin. Arkadaşlar, yani üçümüz de parlamenteriz. Ben iki arkadaşımın da samimiyetine son derece samimi olduklarına inanıyorum. Sevdiğim, saydığım da insanlardır. Parlamentoda biz Suriye ile ilgili, Suriye yanı başımızda, biz Suriye neredeyse birinci müdahale savaş çıkması konusunda. Avrupa Birliği geri dururken, Amerika geri dururken Esad'a savaşı yönetmiş olan bizim hükümetimiz. Ama hangi gerekçelerle, ne oldu da, ne gitti de aralarında ne çıktı da bu hale gelindiğini parlamentonun haberi yok. İşte yani parlamento Suriye ile ilgili bir görüşme açıldı. Hükümetten doğru dürüst bakan bile katılmadı o görüşmeye. Onun dışında bizim Irak sorununda ne söylüyorduk? Kırmızı çizgimiz Irak'ın bütünlüğüdür diyorduk.
Hı hı.
Şimdi kırmızı çizgileri terk ettik. Düne kadar aşiret reisi dediğimiz, pasaport vermediğimiz, buraya Türkiye'ye görüşmeye kabul etmediğimiz Barzani, Kuzey Irak'ın devlet başkanı, başbakanı gibi artık itibar görüyor Türkiye'de. Biz Kuzey Irak'ın, Irak Anayasası'na rağmen Kuzey Irak'ın bağımsız petrol ihracı, üzerimizden bağımsız petrol ihracına olanak sağlıyoruz. Artık orada bir devlet kurulmuş. Bir bağımsız Kürdistan kurulmuş olmasına en büyük desteği biz veriyoruz. Bizim üzerimizden bağımsızlığını pekiştiriyor ve güçlendiriyor Barzani.
Evet.
Şimdi bunların hiçbirisi parlamentoda konuşulmuyor. Neye bu dönüşümler? Ya Türk dış politikası parlamentoda konuşulmayacak da. Türk dış politikasında oynanan oyunlar, Türkiye'nin üzerine oynanan oyunlar ya da Türkiye'nin en can yakıcı sorunuyla ilgili problemler parlamentoda konuşulmayacak da nerede konuşulacak? Diyor ki Sayın Kılıçdaroğlu, bir, samimi olacaksınız bu sorunun.
Hı hı.
Bu sorunun çözümünde samimi olacaksınız. Nasıl çözeceğinizi bize anlatacaksınız. Halka anlatacaksınız, diğer muhalefet partilerine anlatacaksınız. İki, bu sorunun çözümünü sadece silah bırakmaya yönelik bir terör örgütüyle ancak silah bırakma üzerine görüşülür. Onu da devlet görüşmez, onu da hükümet görüşmez, siyasiler görüşmez. Silah bıraktırmak konusunda görüşme yöntemleri bellidir. Onun dışında Türkiye'de üniter devlet, demokrasi, yasaları, anayasası görüşmeyiz.
Evet.
Yani böyle bir görüşme olamaz. Silahı bırakır, ondan sonra ne talebi varsa, bu ülke demokratik bir ülkedir. Demokrasimizde eksikler varsa onları tamamlarız. Herkes demokratik taleplerini de dile getirir, demokratik taleplerini iletir. Bunlar üzerinde görüşmeler yapılır. Onun dışında Sayın Genel Başkan söyledi, samimiyetine inanmıyor Sayın Başbakan'ın.
Sayın Başbakan daha önceki deneylerde hiç samimi davranmadı. Yani
Sayın Toptaş, biraz uzun bir giriş oldu ama...
söyledikleri birbirini tutmadığı için Sayın Genel Başkan muhalefetin kendisine katkısını da kabul etmiyor.
Hı hı.
Niye kabul etmiyor? Çünkü o zaman bir çözüm pratiği ortaya konması lazım. Bir projenin ortaya konması lazım.
Hı hı.
Herkes de ona uygun davranması lazım. Sayın Başbakan sabah uyanınca aklına ne gelirse onu yaptığı için, ya işi bir plan proje çerçevesinde yürütme alışkanlığı olmadığı için kimseyi sürece dahil etmek istemiyor.
Evet. Anladım. Sayın Ürün'le devam edeceğiz. Her ne kadar Sayın Ürün kabineden bir bakan değilse de AK Parti milletvekili. Sayın Ürün, Kemalettin Bey'in söylediği gibi Habur bir kaza mıdır? Gömlek yanlış mı düğmelendi? Bunun neticesinde genel af mı gelecek? İhanet açılım mı?
Tek tek sor, tek tek Yasin Bey.
İmralı siyasi bir temsilci mi?
Evet. Efendim öncelikle <clears throat> böyle bir programda burada bulunmaktan dolayı mutluluğumu ifade ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum.
Gerçekten biz de çok mutluyuz Halim Bey.
Kanalın tüm yöneticilerine ve sahiplerine buradan bir kere daha şükranlarımı ifade ediyorum. Aynı zamanda bütün seyircilerimizin de akşamının hayırlı olmasını diliyorum. Bu saatte vakit ayırıp bizi dinledikleri için de kendilerine minnetlerimi bildiriyorum. Şimdi programın adı da çok güzel, Geniş Açı.
Evet.
Biraz oradan gireyim. Şimdi soruları arka arkaya sıraladınız. Ben şimdi hanginize cevap vereceğimi unuttum. Soruyu sen soruyorsun. Kemalettin Bey, hayır, son sorular onlara sorulan sorular değil, farklı sorular.
Ben sormadım. Sadece Kemalettin Bey'in sormuş olduğu soruları... Hı hı.
Önemli değil. Bir usul konusunda anlaşırsak. Şimdi Kemalettin Bey'in söylediklerine bir kısım itirazlarım var, şerhlerim var. Onları düşeceğim.
Halil Bey muhakkak ama her nedense her programda biz sizinle çatışıyoruz.
Ahmet Bey'in,
Birinci Habur bir kazadır. Gömlek yanlış düğmelenmiştir. Bunun neticesinde genel af gelmiştir. İhanet açılımıdır. İmralı siyasi temsilcidir diye Kemalettin Bey söyledi. Ben hiçbirini söylemedim.
eyvallah, tamam. İşte ben de diyorum ki Kemalettin Bey'in söylediklerine itirazlarım var. Onları yapacağım.
Hı hı.
Ahmet Bey'in söylediklerine.
Buyurun.
Bir de nihayetinde Ahmet Bey büyük bir vukufiyetle izah etti.
Hı hı.
Altını çizerek söylüyorum.
Evet.
Kürt sorunuyla ilgili sebepler konusunda teşhise yönelik cümlelerinin tamamının altına imzamı atıyorum.
Hı hı.
Ahmet Bey. Ahmet Toptaş Bey.
Evet.
Bu işin çok geçmişi var.
Hı hı.
Çok eskiden geliyor. Tarihi var. Cumhuriyet döneminde yapılan yanlışlar var. Son 20-30 senede yapılan yanlışlar var. Çekilen acılar var. Eyvallah. Herkes acı çekiyor. Ve bu ülkede Kürtler de, Türkler de, farklı inançlara sahip olanlar da bir kısım Dışarıdan iliştirilmiş mihrakların yaptığı faaliyetler sonucunda birbirine düşman oluyor.
Evet.
Hatta bu mihraklar o kadar başarılı oldular ki vakti zamanında babayı oğluna, oğlu kardeşine karşı karşıya getirdiler. Bunları yaşadık, çok değil. Benim yaşım çok genç ama ben hatırlıyorum bu günleri. Şimdi programın adı Geniş Açı. Biraz daha açıyı genişletelim istiyorum ben.
Buyurun.
Herhalde şöyle bir tespitime siz de katılırsınız. Üç tane parlamenter, milletvekili şehrin televizyonunda, ulusal yayın yapan televizyonda oturdular, konuşuyorlar. Dinleyicilerimiz bizim düşüncelerimizi, seyircilerimiz dinleyecekler ve interaktif olarak da çeşitli iletişim vasıtalarıyla buraya katılabilecekler.
Evet. Gelmeye de başladı sorular zaten.
Dolayısıyla birbirimizi etkileyeceğiz. Şimdi ben öncelikle yani gerçekten samimiyetle itiraz etmek istiyorum. Tabii ki kendisi açısından öyle görünmüş olabilir Kemalettin Bey'in. Ama uluslararası politikalarda taşeronlukla bir ülkenin başbakanını ve hükümetini suçlamak o ülkenin vatandaşları olarak bize hiçbir şey getirmez. Bunlar zaten ortamı geriyor. Zaten şu anda siyasette bu üslup sıkıntısı oluyor. Aynı şey Ahmet Bey için demiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben başbakana güvenmiyorum. Yani güvenmiyorsa güvenmeyebilir. Ama bu ciddi bir sorun. Yani halk da bunu görüyor yani. Şimdi seçim oluyor. Sandıklar açılıyor. Halkın yarısı biz bu başbakana güveniyoruz diyor. İşte ama Kemal Bey ben güvenmiyorum diyor.
Kemal Bey güvenmiyor, halk da Kemal Bey'e mi güvenmiyor?
Şimdi onu ben söylemiyorum. Seyircilerimiz kendileri takdir etsinler.
Ama söylediğiniz oraya geliyor da buyurun.
Herhalde seyircilerimiz de anlayabiliyor Yasin Bey.
Buyurun.
Yani ben olabildiğince nazik olmaya <clears throat> çalışıyorum. Nihayetinde biz milletvekiliyiz. Konuştuğumuz insanlar bizim partilerimizin genel başkanları. Yani birisi başbakanımız, öbürü ana muhalefet partisi başkanı, belki bir dönem sonra başbakan.
Evet.
Onun için kelimelerimi seçerek kullanıyorum yani. Onun için çok açıktan bir şey demiyorum. Şimdi bir şeye daha itiraz edeceğim Ahmet Bey'in söylediklerinden. Çözümle ilgili katkı verelim diyoruz. AK Parti hükümeti ve onun genel başkanı, başbakan kabul etmiyor şeklinde bir cümlesi oldu.
Evet.
Bu kesinlikle doğru değildir. Tam tersine somut katkı istiyor Sayın Başbakan. Ya partide kabul edildiğinde bu çözümle ilgili Kemal Kılıçdaroğlu Bey'in bir atraksiyon başlattığında MHP randevu bile vermezken AK Parti hemen randevusunu verdi. Dendi ki orada Sayın Başbakan, ben böyle hatırlıyorum. Seyircilerimiz de böyle hatırlıyorlardır. Arşivlerde de var bunlar. Hemen başlasınlar. 3 tane arkadaşımızı görevlendirelim. Hemen somut önerilere başlasınlar. Nihayetinde parlamentonun bir aritmatiği var. Bir gerçeği var. Bu arada onu da söylemiş olayım. Notlarımı almıştım.
Afyonkarahisar'ın 3 tane parti mecliste temsil ediliyor. Ama mecliste daha fazla parti temsil ediliyor biliyorsunuz.
Muhakkak.
Afyon'dan Barış ve Demokrasi Partisi'nden milletvekili yok ama onların da bir grubu var.
Hı hı.
Ve bilinenin aksine Barış ve Demokrasi Partisi'nde sadece Kürtler yok. Kürtlerin dışında farklı farklı görüşte insanlar var.
Hı hı.
Kürt bölgelerinden seçilmiş, çok gariptir. Meclise girdikten sonra öğrendim. Türk kökenli milletvekilleri var. <coughs> BDP'den seçilmiş. Şimdi bunların pek çok sebepleri var. Biz oralara girmeyelim. Şimdi toparlayacak olursak girişte ben biraz anlayamadım. Yani Halil Bey kabul etti falan diye. Biz sizin televizyon olarak her türlü davetinizi kabul ettik. Ayrıca da Ahmet Bey'le ve Kemalettin Bey'le biz her zaman her zeminde, protokollerde, genel kurulda beraber oturuyoruz, kalkıyoruz, çalışıyoruz. Halkımız da bunları bilsin, seyircilerimiz de bunları bilsin. Farklı düşünüyoruz tabii ki.
Muhakkak.
Farklı düşüncelerimizi hakaret etmeden ifade edebilme yeteneğine sahip olduğumuz için de her mekanda, her çatının altında beraber oluyoruz yani.
Evet.
Şimdi netice itibariyle elbette biz bir televizyon kanalındaki bir programda beraber olacağız. Bazı konularda çoğu zaman ittifak edeceğiz. Farklı düşünceler olacak. Bundan doğal bir şey yok.
Evet.
Çünkü milletimiz hep birlikte yaşıyor. Millet bizi hizmet edin diye seçti. Daha doğrusu gidin yasal düzenlemeler yapın diye seçti.
Hı hı.
Şimdi İmralı süreci, Oslo süreci bunlar eleştiriliyor, yapılıyor.
Evet.
Şunu açıklıkla söylemeliyim ki ne Oslo süreci konusunda ne de şimdiki süreçler konusunda kamuoyunda seyircilerimizin bildiğinden çok daha fazla bilgiye kendi adıma ben sahip değilim.
Hı hı.
Dolayısıyla bilgi sahibi olmadan kanaat sahibi olmanın da doğru olmadığını düşünüyorum. Yani bir şeyler söylemenin. Şimdi bir süreç yaşanıyor. Hükümet bir takım bilgileri açıklıyor, paylaşıyor.
Hı hı.
Şunlar oldu, bunlar oldu diyor. O konularda kamuoyunun bilebildiği kadarını biz de bilebiliyoruz. Onun dışında artı bilgiye sahip değilim. Nihayetinde bu süreçler, politikalar oluşturulurken hükümetlerin ilgili organları, dış politikada aynı, iç politikada güvenlikle ilgili bunları konuşurlar. Bazı şeyleri de kamuoyuna, basına açıklamazlar. Milletin bilmesi gerekmez güvenlikle ilgili şeyleri.
Evet.
Dolayısıyla bu hükümet etmenin icaplarından birisidir. Ancak yine Ahmet Bey'in şu cümlesine itiraz edeceğim. İşte dış politika ile ilgili gelişmeler oluyor. Bu konuda meclise bilgi verilmiyor. Zannediyorum mecliste kapalı oturumlarda da en çok dış politika konusunda bilgi verildi. Dışişleri Bakanı Sayın Ahmet Davutoğlu kapalı oturumlarda da açık oturumlarda da geldi. Suriye politikası konusunda her türlü açıklamayı yaptı. Olabilir ki hepimiz her zaman genel kurulu takip edemiyoruz. Komisyon çalışmalarımız oluyor, başka şeyler oluyor, başka şeyler oluyor. Ama Suriye konusunda çok net bilgiler verildi. Mesela Genel geçer bir soru. Efendim daha düne kadar kankaydınız da neden bozuldunuz? Bu sorunun cevabı mecliste, genel kurulda en az 3 defa verildi. Açık olarak basına da verildi. Bakın Suriye'nin şu andaki...
Sayın Ürün, çok özür dilerim. Şöyle yapalım mı? Bunun cevabını kankaydınız niye aranız bozuldu? Reklam arasına gidelim.
Ama sorularına cevap vermedim ki. İmralı, Oslo bir sürü bir şeyler söyledi.
Hepsini sizden başlayacağım tekrar.
Bu bir de şu moderatör olarak <laughs> madem süreyi de ayarla da baştan ne uzatmış olmayalım yani.
Süre muhakkak zaten her programda sevgili izleyiciler Sayın Halil Ürün muhakkak bana muhalif olmuştur.
Peki.
Bu programda da buna devam ediyor.
Hayır, iktidar olarak daha fazla, daha çok konuşmasına rağmen sürede olmadı.
Kısa bir reklam arası, sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Şimdi hayır, en çok konuşmasına rağmen hala.
Bize de söz hakkı doğdu zaten canım.
Turex Turizm'in sunduğu Geniş Açı devam edecek.